Şimdi bültenimizin başında da aktardık. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kuzey Kıbrıs ziyaretinde Kapalı Maraş'ın bir kısmının açılacağını açıklaması. Tabii buna peş peşe tepkiler geliyor. Fransa'dan da tepki gelmişti. Fransa kararı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne taşıyacağını açıklamıştı. Maraş kararına bir tepki de Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Şimdi Washington'dan gelen açıklamalar için Ali Çınar'a gidelim. Washington'a gidelim. Ali Çınar, Amerika, Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken özellikle Kapalı Maraş'la ilgili bir açıklama yaptığını biliyoruz. E, neler söyledi, neden böyle bir tepki veriyor Washington ve e, bundan sonrasına dair beklentileri neler?
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Aslında sadece Biden yönetimi değil, Dışişleri Bakanlığı'nın genel politikasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili önceden sert eleştiriler gelmişti. Bilhassa iki devletli çözüme karşı olunması ile ilgili. Dün Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Birleşmiş Milletler kararlarıyla tutarsız, kabul edilemez ve geçmişte çözüm müzakerelerini sürdürme taahhütleriyle bağdaşmayan Maraş'ın bazı bölümlerinin Kıbrıslı Türklere kontrol altına alınması kabul edilemez diye bir açıklamada bulundu. Daha sonra da Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü resmi bir açıklama yaptı. Ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde en sert şekilde bu kararı kınayacağız mesajını verdi. Yine dediğiniz gibi Fransa'nın şu anda da bir açıklaması var. Amerika bazı Batı e, ülkeleriyle beraber Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde e, Türkiye ile Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Maraş kararı ile ilgili bazı demeçlerde bulunacağı bekleniyor. Ama genele baktığımızda Amerikan politikasında Doğu Akdeniz ve Kıbrıs konusunda daha ziyade Türklerden ziyade Yunanistan'a yönelik e, objektif olmayan bir tutumun olduğunu belirtmekte fayda var.